Hello, hello sevgili dostlarım, ne haber, nasılsınız? Bir yeni videoda daha sizlerle birlikteyiz. Bugün e, uzun zamandır rehber içerik zaten çekemiyordum biliyorsunuz. Aklımda olan birkaç desteği bugün çekmeye çalışacağım. Canlı yayındayız. Bu arada canlı yayınlara da katılabilirsiniz. Hem bu videoları önden izlemiş olursunuz hem de muhabbete dahil olmuş olursunuz efendim. Bu arada yine videoya geçmeden önce abone değilsen, kanala yeni geldiysen abone olmayı unutma sevgili dostum. Beğene falan bas, yorumlara yorumlara katıl. Discord'umuz var. Discord'a gelebilirsin. Burada da efendim insanlar konuşuyorlar, paylaşıyorlar birbirleriyle. Bilgi paylaşımları olsun. Bir şeyler, ay dur yanlış şeyi açtık, şunu gösterecektim. Şu. Şudur Discord kanalımızda. Burada paylaşımlar, bir şeyler, insanlar muhabbetlerinde, sohbetlerindeler. Gelelim Pain Warlock'a. Pain Warlock geçen ay oynamıştık. Şu an hala iş yapıyor mu? Yapıyordur. Pain Warlock her zaman iş yapar. Bir yine meta'ya da bakmak istiyorum arkadan. Meta durumu nedir diyerekten. Aslında metadan bir tık düşmüş gibi neredeyse Pain Warlock ama Pain Warlock düşmez diyoruz. Şimdi bu Pain Warlock kardeşimizde Mulligan'da oyunun başında tutmak istediğimiz kartlar Party Fiend, Flame Imp. Oyuna böyle erken safhada küçük kartlarımızı inerek ve kendimize hasar vurarak başlamak istiyoruz. Sonrasındaysa hmm, bu arada bu biraz farklı bir versiyon. Bu what the fuck? Şöyle yapalım, buna bakalım. Flame Imp, Mass Production'lar, Party Fiend'ler. Oyunun başında elimizde tutacaklarımız Party Fiend, Flame Imp, Blood Trend dedik. Elemental Geoid yine iki mana için oynamak isteyeceğimiz. üç manada Malefic Rook oynamak isteriz. Ee, Imprisoned Horror'da muhtemelen bunları peş peşe eğer oynayabilirsek bunu hemen bedavaya inebiliyoruz. Şöyle bir üç hasar bundan yesek, üç hasar bundan yesek gibi. Bir işte beş hasar da bundan yesek. Hatta şöyle beş hasar bundan, üç hasar bundan yiyince zaten direkt bunu bir manaya inebiliyoruz gibi gibi. O yüzden bu da elimizde olursa çok üzülmüyoruz ama genelde ilk üç tur istemiyoruz. İlk üç tur bunları arıyoruz. Sonrasında da diğer büyük kartlarla bir value yakalayacak şu ayılarla, yani Molten Giant, Imprisoned Horror, bunlar zaten çok önemli. Sheriff rakibin ayılarını engellemek için oyunun başında işimize yarıyor. Infernal canımızı tekrar on beşin altına düştükten sonra toplamak için işimize yarıyor ve Leroy Jenkins de ve Popgar'da finisher için işimize yarıyor efendim. Haydi oynanışa geçelim. Oyunun sesi çok mu kısık? Oyunun sesi bayağı kısık değil mi? Değil, kısık evet. Değil bile yok. Bayağı kısık. Oyun sesini biraz daha bile açalım. Oyunu bir fullleyelim. Bakarız rahatsız edici bir hal alırsa. Symphony of Sins göndeririz. Trolley, bunların hepsini gönderiyoruz. Dedik ki Flame Imp arıyoruz. Party Fiend arıyoruz. Spirit Bomb arıyoruz. Blood Trend yine severiz. Diğer iki kart çöp geldi. Kötü bir başlangıç her zamanki gibi zaten. Ee, Kimse bahtımı sorgulamasın. Karşımıza da bir de bir de utanmadan mirror matchup geldiyse daha da üzücü. Kartları yanda gösteren uygulama bir Firestone, iki Hearthstone Deck Tracker, iki tane uygulama var. Ben bunu kullanmıyorum. Yani bunu datayı tutmak için kullanıyorum. Bu Hearthstone Replay ile birlikte çalışan bir uygulama. Şu şunun uygulaması yani, şuradan indiriyorsun. Ama ben Firestone'u kullanıyorum. Bunun verdiği ekstra bilgiler daha çok hoşuma gidiyor. Biraz da hastayım, kusura bakmayınız. Abi bu ne ya? Mirror Matchup'tan daha sinir bozucu e, çok az şey var sanırım bu hayatta dostlar. Onun videosu yok kanalda. Ama çekmek iyi fikir olabilir bu arada bilmeyenler için. İyi dedin onu. Onu iyi dedin. Aha, öldük galiba. Ya adam bunu yine bildi. Biz inemedik. Yani adil değil ya. Yani bu adil değil ya. Abi direkt yani ilk maç niye mirror veriyor? Başka deste yokmuş gibi oyunda. Yani yüz tane deste var. Geliyor mirror matchup veriyor ya. En sinir olduğum şey. Hakaret gibi geliyor bana da mirror matchup. Evet, durumumuz nedir? İstemeyik. Karşımızda şu çocuk var. Yani bunun için kültü saklayabilirim. Infernal severim ama şimdilik yollayacağım. Kötü bir başlangıç değil. Çok iyi de bir başlangıç değil ama fine. Şöyle bir vıdış. Vıdış. Şimdi bir sonraki tur bu inemesek de yapma be. Neyse, bu tur yine magma atacak gerçi. iki mana, üç manaya magma attırabiliriz. Evet, şöyle yapabiliriz. Bir sonraki turda bu arkadaşı yine biliyor oluyoruz. Bu tur magma atıp sadece bunu indirebilir. Yapmaz muhtemelen o sporu. Yaptı o sporu. Bir sonraki tur bir tur daha magma atarım, bunları da temizlerim diyerekten. Atsın. Bıdış. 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 Yani magma atmak iki manasını boşa harcatır. İki kartı alır ama ki magma atacak yani iki kartı aynı anda öldürebilmek için magmayı atmak zorunda. Ama en azından diğer iki ayım yerde durmuş olacak bu sayede. Oo, Downward Diship. Güzel. Şanslısın. Şimdi canımızı artık toplamamız tabii e, gereken bir noktadayız. Oo, çok güzel oldu bu. Tam bir haleluya oldu. beş manada bunları board'dan kaldırması zor. Ama belli de olmaz. beş manada Lethal için Leroy Jenkins'imiz de var. Bakalım. Şu an maçı bitirebiliriz board'dan. Kimleri kaldırdığına göre değişir. Şu an on dokuz vurabiliyoruz.
Yerdekilerle. Birini öldürse, atıyorum şu üç canlılardan birini, şuradan altı hasarımız var. Yani iki tane üç hasar vuranı bile indirse maçı yine de bitirebiliyoruz sevgili dostlarım. Oho, Alperen Bey hoş gelmiş. Druid'ini de deneyeceğiz Alperen'in bugün. Well play. Zaten maç bitiyordu da Leroy ile bitirelim. Bu deste de böyle bir deste. Güzel çektik ama. Vardır Samet. Destek kodu olmaz mı? Vardır. Şeyde de var bu arada, haftalık analizin altında var. Bu deste. O yanlış account'la attık ya. Of, ifşalandım. Yanlış. Premium'la müzik dinliyorum diye premium'un olduğu hesabıma geçmişim. Ya şu çocuğu tutsak mı ya? Mass Production'da normalde tutmam ama card draw ihtiyacımız olabilir. Ki iyi ki tutmuşuz dedirtti şu an. Bu arkadaş e, sıkıntı. Bu arkadaş sıkıntı. Bir saniye geliyor. Hmm. Bıdış. Bıdış. Şimdi bize şöyle erkenden erkenden gelecek bazı desteklere ihtiyacımız var. Zarimi hoş değil. Karşımızdaki bir Zarimi. Zarimi Priest. Canımız on beşe çok hızlı düştü. Haydi Imprisoned. Haydi Infernal. Haydi Molten Giant diyoruz. Kötü durumda değiliz. yirminin altına düştüğümüz için şerifimizi de ineriz bu tur. Bu da bize bir takım vakitler kazandırır. Blood Trend inemem şu an. Artık canımızı çok aşağı çeker bu arkadaş. Nasıl sarı? Bunu inmiyorum. Canımızı o kadar da riskli bir yere taşımayalım. Is that necessary? Oo, hadi artık maçı hızlıca bitirmemiz lazım. Bu arkadaş çok fazla Dragon stacklemeden, çok fazla işini görmeden e, hızlı bir temizlik istiyoruz. Şu an yer on iki vuruyor. Yer on iki vurur. Canımızı da yine tehlikeli bir noktaya soktuk. Fakat hmm, şöyle bir şey yapacağım. Bu çocuk artı bu çocuk.
Tamam mı? Şu çocuğu yerin dibine sokalım. Yani direkt normalde suratına çalışmak isterim ama zaten bir sonraki tur maçı bitirebiliyoruz. Bu sebepledir ki böyle riskli bir hamle yaptım. Bu arkadaşın zaten direkt suratımıza dokuz vuracak bir şeyi yok. O sebeple kendimizi biraz tehlikeli bir range'e soktuk. Leroy var mıydı lan bununla? Gerçi Leroy Zarimi'de olabiliyor galiba. Hastayım ya çocuklar. Evet, hastayım biraz. Tamam, maç biter. Bu maç burada biter. on altı vuruyor yer zaten. Bu maç burada biter. Cebimde bir revolver. Bakalım şöyle bir ne var. Hadi kardeş. Geçmiş olsun eminim sana da. dört bin dört yüz dust'lık eksiğim varmış. Samet şöyle bak abi buna. Şimdi ne eksik? dört bin dört yüz dust, dust'sa çok eksiğin var ama aslında şöyle diyeceğim. Bu destede da burası oyun arası, buradan göstermeyeyim onu. Brom, bu destede Şerif'i koymak zorunda değilsin yoksa. Bir de bende şey var. Symphony of Sins'in de yoksa koymak zorunda değilsin. Bunlar yerine farklı kartlar koyabilirsin. Atıyorum Symphony of Sins yerine Elemental Geoid koyabilirsin. Ha? Yani eksiklerin bunlarsa Symphony of Sins yerine koy Elemental Geoid. Ya da bir tane Destroy kartı vardı. Aa, o nerede? Ha, Kör... Yo. Aa. Bu kart da yok bende. Neyse, Destroy Imp kartı var bir tane. Onu koyabilirsin gibi gibi. Ha, Şerif Uncraftable mıydı? Yo, Şerif ama... Hmm, evet olabilir, bilmiyorum. Aynen, Epic'te eksiği olabilir, doğru diyorsun. Bunu yolla. Infernal'ı yolla. Hepsini yolluyoruz buranın. Hmm, doğru dedin. Doğru doğru, haklı olabilirsin. Sanki öyleydi. Ama Shadow of Badlands'in Legendary'si Brann değil mi? Shadow of Badlands'in Legendary'si Brann. Ha ama evet, açınca geliyordu. Oranın Tavern Pass şeyinde belki vardı. Doğru diyorsun ya, öyle bir şeydi. Doğru doğru, pardon. Benim dediğim o mini setiydi Brann falan filan. Evet. Haklısın sanıyorum. Evet, şimdi şöyle inelim. Şu arkadaşımızı da inebiliriz. Evet, Handler'la hemen attı takasını kardeşimiz. Kart çektik. Bu tur coin atıp şunu inebilirim. O da bana bir sonraki tur şunu iki manaya inmemi sağlar. Değmez. Bir sonraki tur yaparım o kart draw işini. Bıdış. Bıdış bıdış. Biraz zor bir durumdayız. Ama Infernal'ımızın elimizde olması biraz daha rahat can azaltmamızı sağlayacak. Furkancığım hoş geldin.
Hmm, güzel. Şimdi şu arkadaşı atsam. Sonra coin artı bunu atsam. Hmm, olmadı. Şu an riskli riskli konumlardayız. Şu arkadaş güzel bir arkadaş ama souvenir'den vazgeçeceğiz bunun için.
Virtue I pride my
Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Bu çocuğu inebiliriz. Ama Infernal'ı inemiyoruz aynı anda. Hmm. Kendimizi riskli bir konuma sokup bıdış. Bıdış. Şimdi bu arkadaş buraya bir board clear deneyebilir. Bizi öldürebilir mi? beş mana tık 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 tık. Yüzümüze üç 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 vurur. Ama bu herif full board clear çok atacak. Adam ağır kontrol. Ee, bizi öldürmez. Şöyle kart çekelim. Ya beş manada board clear var mıydı bunun ya? İşte varsa ölürüz, yoksa vururuz. Bu biraz zaten bu arkadaş bizi her türlü... Aha. Natural Talent yok gibi. Kesemedi gibi. Kesemedi. <laughs> İşte Emin. Çok doğru bir şey söyledi Emin. Profesyonel oyuncular ilk kart çeker ama en iyi oyuncular en son. Bak ya ulan Emin biliyor bu işi. Emin bu işi öğrenmiş. yirmi bir vuruyoruz, bir de bu altı. Bu neydi? Umarım bu klasik müziklerde copyright yoktur. Normalde olmaz ama. Hayat işte. Ee, yirmi yedi vurabiliyor yer. Yer yirmi yedi vurabiliyor. Adam on sekiz. Bıdış. Ve patlamalı büyük bir final. Bıdış. Bıdış bıdış bıdış. Bıttı bıdı bıdış. Bıdış bıdış bıdış. Bıdı bıttı bıdı. Bıdış. Evet. Sevgili dostlar. Pain Warlock böyleydi. Güzel destedir. üç maç yeter deste incelemesi için. Çok zaten oynamayı sevdiğim bir deste değildir. Güzel çektik. Ondan sonracımıza kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sevenini Allah bağışlasın. Ben sevmem Pain Warlock oynamayı. Geçenlerde bir ihtiyaç halinde oynadık.
Yine ihtiyaç, acil böyle ihtiyacınız olursa hızlı tırmanmak için kullanabilirsiniz. Dediğim gibi Symphony of Sins'iniz yoksa replace'leyebilirsiniz başka bir şeyle. Ondan sonracıma bakın yani. Bunlar da yoksa illa şart değil. Cursed Souvenir de yoksa başka bir şeyle replace'leyebilirsiniz. Çok takılmayın. Genel olarak olması gereken kartlar belli. Böyle Geoid'ler, Malefic'ler falan filan, Infernal'lar. Popgar olması gerekiyor. Leroy zaten bedava koy. Zilliax olsun zaten falan filan. Molten Giant şart, Imprisoned Horror şart. Şu ikili şart. Kendinize çok iyi bakın çocuklar. Bye bye.